Yılın en iyi söyleşi programı yapımcısı için gelsin. Herkese lazım Esin Yum. Alkışlarla. Tüm güzelliği, zarafeti, asaleti ve kadının gücüyle işte Esin Yum, hoş geldin.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Böyle güzel bir topluluğun karşısında olmak benim için gerçekten çok büyük bir mutluluk. Çok değerli dostlar da buradalar. Ee, şimdi başarı derken Tuğba'cığım tek başımıza olmuyor biliyorsun. Arkamda çok güçlü bir ekip var. Ee, ben ödülümü tüm ekip arkadaşlarım için ve Beyaz T V yöneticileri adına almak istiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyorum. Hatta geçtiğimiz gün o programın son bölümüydü. Bizimle kapattınız. İnşallah yeni yayın ne zaman? Yeni yayın döneminde mi artık? Hadi hayırlısı olsun. İnşallah birlikte de çok güzel işler yapacağız yine sevgili Esin'imle. Evet. Alkışlar Esin Yum için gelsin.